Karanlığın efendisi sessiz çığlıkların arasında ağır adımlarıyla yürüyor. Karanlık onun gölgesinde hiç olmadığı kadar zifiri. İnsan bedenine saklanan ruhu toprağı titretiyor. Güneş hiç doğmamak üzere battı. İnsanlığın gözüne katrandan perde indiren kötülüğün lordu şimdi dikkatini son düşmanına çevirdi.
Kötülüğün içinde doğayı korumaya yemin eden ve tüm insanlığın tek umudu olan kahverengi ruh ortaya çıkmak üzere. Dengeleri alt üst edecek gücüyle ve saf, kudretli kalbiyle aydınlığı bize armağan edecek. Yüzyıllar önce ormanın muhafızı ihtiyacımız olduğunda kötülüğün efendisiyle karşılaşacağına ant içmişti.
Kötülüğün efendisi, sadık hizmetkarını uyandırmak için harekete geçti. Ormanın koruyucusundan haber alan kötülük lordu, düşmanını alt edebilmek için hizmetkarını ormanın kalbine gönderecek. Kadim bir kılıç ustası olarak bilinen bu dövüşçü, ormanın muhafızına meydan okuyacak.
Antik zamanların şampiyonu. Dünyayı defalarca kötülükten kurtarmış ilahi şövalye. Dünyadaki son kötülüğü de yenip başka diyarları arındırmak için aramızdan ayrılmıştı. Fakat dünyayı yeniden saran karanlık onu belki de son kez savaşmak için evine geri çağırdı.